Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz temel seviye CSS'te pseudo element ve pseudo class'lar. Yani sözde element ve sözde class'lar. Her zaman olduğu gibi yine elementlerimizi ve class'ımızı açıklamasını yapacağız. Daha sonra bir örnekle özdeşleştirip konuyu toparlayacağız arkadaşlar. Hemen açıklama kısmına geçelim. Pseudo element ve pseudo class'lar CSS kodumuzu daha dinamik ve etkileyici hale getirmek için kullandığımız güçlü araçlardandır. Pseudo class'lar bir elementin belirli bir durumunu ve niteliğini hedef almamıza imkan sağlar arkadaşlar. Genellikle kullanıcının etkileşimi sırasında veya belirli koşullar altında aktif olan durumları belirtmek için kullanırız. Örneğin mouse üzerine geldiğinde, aktif olduğunda, gittiğinde, yani hover before olayları. En çok kullanılan işlemler işte bahsettiğim gibi fare üzerine geldiğinde, yani hover olayı, aktif olayı, fare tıklandığında, focus, klavye veya fare ile odaklandığında ve bunların child'leri, first'leri, yani first child and child, belirli bir çocuğun üzerine geldiğinde anlamını taşıyor bunlar. Yani n'inci karakter, n'inci paragraf şeklinde açıklayabiliriz. Pseudo element ise bir elementin belirli bir parçasını stilize etmek için kullanılır. Bunlar genellikle, bu elementler genellikle içeriğin belli bir bölümü için kullanılır. Yani nasıl ki bunların da tabii ki özellikleri var. En çok kullanılanları işte before elementin, yani seçilen elementin içeriğinin öncesine içerik ekler. After, first, last. Pardon, özür diliyorum. After line, first line, first letter anlamında. Bu özellikler bize neler kazandırır diyecek olursak, web sayfamızı daha dinamik ve daha etkileşimli hale getirir. Daha güzel stiller eklememizi sağlar. Şimdi hep beraber hareketli bir buton grubu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada hemen head etiketimizin, body etiketimizin içine girip arkadaşlar yazmaya başlayalım kodlarımızı. Öncelikle bir div tanımlayıp class'ını belirtelim. Burada divimizin şöyle Class'ımız ne olacak? Burada buton class'ını kullanacağız arkadaşlar. Hemen içine girelim divimizin. Buraya da bir span etiketi açalım. Tekrardan class tanımlayalım. Burada da buton tire text class'ını kullanacağız. İçeriğimiz olacak burada. Tabii ki şunu öncelikle şöyle bir kopyalayalım. Şimdi butonumuzun ismini belirteceğiz burada. Örneğin burada www.kodlog.net diyelim. Buraya da YouTube Kodlog Eğitim olsun. Üçüncü butonumuz TikTok /kodlog.net olsun. Dördüncüsü Instagram /kodlog eğitim. Şimdi gelelim stil tanımlamalarına. Hemen head etiketlerin arasına stil etiketlerimizi açıyoruz ve burada kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Stillerimizi yazacağız. Bakalım bize nasıl bir ekran çıktısı verecek. Öncelikle sayfayı kaydedelim. Projemizi yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir özellik eklemediğimiz için bir şey yok. Stillerimizi ekledikten sonra sözde element ve sözde class'larımızı dahil ettikten sonra hareketli bir buton örneği ortaya çıkaracağız arkadaşlar. Hemen yazmaya başlayalım o zaman.
Evet arkadaşlar, zaman kaybolmaması açısından ben kodları hızlıca yazdım. Şimdi sayfamızı, projemizi kaydediyoruz ve nasıl göründüğünü hemen bakalım arkadaşlar. Yenilediğimiz zaman şimdi kodlarımızda daha önce butonlarımızda herhangi bir özellik yoktu. Sade bir biçimde yazılar duruyordu. Butonu ekledikten sonra sözde elementler ve sözde class'lar yardımıyla ve daha önce öğrendiğimiz, baktığımız konulardan animasyonlar ile animation ve transition elementlerini kullanarak hareketli bir buton grubu oluşturduk arkadaşlar. Hemen nasıl çalıştığına bakalım arkadaşlar. Fareyle üzerine geldiğimizde fare işaretçisi yani cursor şekline geliyor. Buton sağa sola sallanarak arka plan rengi değiştiriyor ve aynı zamanda bir ok işareti beliriyor. Bunun yanında da border rengi değişiyor arkadaşlar. Bütün butonlarımız bu şekilde. Yani buton grubu oluşturabiliriz arkadaşlar. Bakın hepsine geldiğimizde ve bunun arka plan renginin değişmesinin ve sallanma efektinin de zaman ayarlı olduğu için yavaş ve yumuşak bir geçiş şeklinde ayarladık arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz ise fare ile tıklandığında, yani tıkladığımız zaman arkadaşlar, renkleri bilerek farklı renk yaptım ki gözünüze çarpsın diye. Fareye tıkladığımız zaman border rengi yani çerçeve rengi, aynı zamanda arka plan rengi değişiyor arkadaşlar. Bıraktığımız zaman yeniden eski haline dönüyor ve yumuşak bir geçiş oluyor gördüğünüz gibi. Bu konumuz bu kadardı arkadaşlar. Animasyonu ve hareketli buton grubunu bu şekilde oluşturduk. Daha detaylı veya benim anlattığım şekilde de kodların birebir aynısını da yine web sitemden yani kodlog.net'ten bakabilirsiniz arkadaşlar. Kategorilerden CSS kategorisini seçerek açıklamasını ve gerekli kodları birebir aynı kodlar zaten burada ve her bir kodun ne işe yaradığı, neden oluştuğu, nasıl oluştuğu burada belirtilmiş bir şekilde mevcut arkadaşlar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.